Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Bitcoin'de bir düşüş geldi arkadaşlar. En son videomuzda direnci verdik biliyorsunuz. Orayı aşamayınca tekrar düşmeye başladı. Altcoin'lerde de geri çekilme oldu. Neler olup bitiyor acaba? Şimdi hazırsanız analize başlayabiliriz. Arkadaşlar en son grafiğimiz bu şekilde. Biraz ihlaller yapa yapa gidiyoruz farkındaysanız. Yani şu düşen trendin altına gidiyoruz, üstüne altına, ama böyle bakınca da sanki çalışır gibi böyle, değil mi? Ama fazla ihlaller var. Bunu niye yapıyorlar? Son videomuzda dedik, manipülasyon çok fazla arkadaşlar. Bir şekilde uydurmaya çalışıyorlar ama bir şekilde de manipüle ediyorlar. Yani kısa vadecileri, kaldıraççıları elinden geldiğince manipüle ediyorlar. Olay bu. Mesela son diplerin altına düştük. Tekrar yukarı ivmelenmeye başladık. Ama önemli olan neydi arkadaşlar? Yukarıdaki direnç. Neresiydi? 119.800. En son videomu çektiğimde şu bölgelerdeydik, hemen hemen şuralardaydık. Ve direnci verdim biliyorsunuz. Oraya tekrar uğrarsa devamını getirebilir. Oraya uğramazsa düşüş bekleyebiliriz gibisinden. Ve tekrar da ziyaret etmedi direncimizi ve düşüş geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle yapmak istiyorum müsaadenizle. Şöyle yeni bir düşen trend hattımız oluştu arkadaşlar. Şu şekilde. Bu saatten sonra bunu takip etmekte fayda var. Diğeri zaten şu ankinin altında olduğu için arkadaşlar. Yani şu düşen trendi bu saatten sonra takip etmek bence çok daha doğru olacaktır. Şöyle tam bakalım arkadaşlar. Evet, nereyi gösteriyor? Hemen kaydıralım şöyle direncimizi. 119.250'yi gösteriyor arkadaşlar. Yani bizim orayı kırmamız lazım. Şöyle bir hareket yapıp üzerine atmamız lazım. Ondan sonra şöyle bir retest yükselişi bekleyebiliriz. Nereye kadar? 122.000. Oraya kadar yükselişler gelebilir. Ama bunun için öncelikle 119.250'yi kırmamız lazım. 4 saatlik kapanış lazım. Peki arkadaşlar, şu son dibi kırarsak neresi? 116.960, çok düşer miyiz? Şimdi şöyle bir şey dikkatimi çekti. Günlük Bollinger bandı. Yani alt bandımız çok yukarıda, yani aşağıda değil. Ve bayağı bir daralmış. Ben böyle daraldığını uzun zamandır görmedim. Şöyle bakın arkadaşlar. Yani şu darlığı en son ne zaman yapmışız? Şurada daha geniş. Şurada. Ne zaman o da? Şubat ayında. Düşünün yani. Şubat'tan beri bu kadar daralmamış ki Şubat'ta bu kadar daralmamış. Öyle düşünün. Yani bu darlığı ne zaman yapmış ona bakalım. Yani hemen hemen yapmamış gibi bir şey arkadaşlar. Gördünüz mü? Bak. Yok yani, yok.
Çok enteresan. Yani öyle bir daralma daha önce görmedim ben arkadaşlar günlük grafikte. Şimdi şöyle anlatayım. Daha önce olmamış şeyler tavan yaptı farkındaysanız. Yani farklı bir şey görüyoruz arkadaşlar. Öncekilere benzemeyen bir şeyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla arkadaşlar birçok kişinin analizi çalışmayabilir. Hem teknik hem temel fark etmiyor arkadaşlar. Ama ben elimden geldiğince titizlikle analizlere devam edeceğim. Umarım kötü şeyler yapmayız. Şimdilik iyi gidiyoruz arkadaşlar. Yani direncimizi verdik, kıramadık, düştük. Orada sıkıntı yok. Haftalıkta da makrodan takip ediyoruz durumu. Şöyle kanalın üstünde kalmaya devam ettik. Altında kapanış gelirse sıkıntı olabilir. Az sonra gireceğim oraya. Ama şimdilik günlükten bir ilerleyelim arkadaşlar. Şimdi iyi tarafı şu. Bandımız dar ya. Ve alt bandı genelde güzel tepki aldığımız destektir. Mesela şu bölgeye geldiğimizde alt banttan dönmüş. Ne zaman? Haziran. Yani kaç Haziran? 21 Haziran. 4 Haziran bölgesinde bir daha alt banttan tepki almış. Şurada yardığı halde gene de uçmuş gitmiş. Ne zaman? Nisan ayında. Bakın burada da tepki almış. Şöyle şurada da tepki almış. Ya genelde alıyor. Mesela burada almamış. Niye almamış? Çok denemiş çünkü. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. denemede artık kırıyor. Anlatabildim mi? Ve ilk denemesiyle direktman orta banda tepki aldığını görüyoruz. Şöyle. Bakın burada da ilk denemesi tepki alıyor. İkinci denemesi tepki alıyor. Üçüncü tepki alıyor. Şurada 8 kere falan deniyor da öyle kırıyor. Yani öyle pat diye kırılacak bir destek değil. O yüzden olumluyuz diyebiliriz o anlamda. Diğer taraftan alttaki osilatörde eğimini iyice verdi aşağıya. Düşünsenize ta aşağıya gelmiş Bitcoin yatay gidiyor. Bu iyi bir şey. Normalde aşağıya geldiğinde arkadaşlar sert düşüşler yapabiliyor. Gördünüz mü? Mesela şurada aşağı indikçe sert düşüyor BTC. Şurada aşağı indikçe sert düşüyor BTC. Bu defa tam tersi yatay gidiyoruz ve osilatör neredeyse dip yapacak ve günlük alt bandımız da çok yakında. Ve bunları birleştirince de sanki aşağı son bir iğne belki atar veya atmaz. Daha sonra bir yukarı gideceğiz gibi görüntü oluştu bende. 116.700 alt bandımız arkadaşlar. 116.700. 12 saatliğe geldiğimizde orada da belki bir alt band denemesi gelebilir. O da 116.700. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani bakın alt bantlar önemlidir büyük zaman diliminde. 12 saatlik ve günlükten baktığımızda arkadaşlar yani iyi duruyor. Geriye tek bir şey kaldı. Neresi? Düşen trendi kırmak. O da 119.250. Orayı da kırarsa ne olur?
Gerisini siz düşünün arkadaşlar. O zaman güzel şeyler yaşanabilir. Ama bütün bunlar olurken altcoin'ler iyi gitmiyor maalesef. Şu kanala bir girelim. Şu an güncel hali bu şekilde arkadaşlar. Bakın yani düşüşlere rağmen böyle hala kanalın üstünde seyretmeye devam ediyor. Bunu haftalık kapanış bazlı takip ediyoruz arkadaşlar. Şimdilik kritik seviye benim için 117.200. Altında haftayı kapatmaması gerekiyor. Yoksa bu mumların altında kapatır, kanalı da üstümüze alırız. Yani iyi bir şey olmaz. Neyse, altcoin'lere gelecek olursak. Orada da son videomuzda 8.11'i verdim. Orayı kırabilirsek altcoin'ler güzel şeyler yapabilir. Ora kırılmadıkça tekrardan bir retest daha yapabiliriz. Aynen bu cümleyi kurduk arkadaşlar. Ve burada analizimiz güzel çalıştı gördüğünüz gibi. Yani biliyorsunuz retest yapılmıştı son videomuzda ve şöyle yeşil mumlarla buraya kadar gelmişti. Son teyit için şu son tepeyi kırması gerekiyordu ve bunu yapamadı. Retest'te bir daha başvuru yaptı. <laughs> Öyle düşünün arkadaşlar. Şimdi ne oldu? Son videodan sonra yeni bir tepe daha yaptık burada. Dolayısıyla orayı takip edeceğiz. Şöyle bu saatten sonra burayı takip ediyoruz. %7.99. Şu an kaçtayız? %7.52. Yani 7.99'u kırmamız lazım arkadaşlar. Şöyle baktığımızda da son videodan sonra %6'lık düşüş gelmiş. Az değil yani. Yani day traderlar, kısa vadeli alsatçılar ne yapabilirdi o videoda? Nakite geçip o son direnci kırmasını bekleyebilirdi. Öyle bir hamle de bulunsaydı güzel bir hamle yapmış olurdu. Şu anda da alttan alabiliyordu. Öyle düşünün. Neyse, şimdilik 7.99 direncimiz, orayı kırmamız lazım. Others dominance'da arkadaşlar. Yani ufak altcoin'lerin dominansında. Olmadıkça da tekrar bir retest yapabiliriz. Nereye? 7.36'ya. Tekrar düşebilir mi bu şekilde? Niye olmasın? Niye olmasın? Garantisi yok arkadaşlar. Yani direnç kırılınca bir teyit alırsın. Direnç kırılmadıkça her senaryo açık olmalısın. Neyse. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kim bilir ne zaman çarpışma yaklaşıyor. Tek kaldım o anda, onu tanıdım bir anda. Kripto Ramço onun adı, bugünlere gelmek için bedel ödendi, emek harcadı o. Adımlarımız sağlam, yere sağlam bas. Her darbeye karşı ruhum hep savaş. Bugünün kahramanı olan Kripto Ramço, hiçbir şey durduramaz onu artık ha. Bütün piyasaların ustası, hayat oyun bize öğretir Ramço okulunda %10 olmayı. Sabır plan, adım adım, çok konuşma, arkana yaslan rahatla, kazananlar burada. Düşmanımız çok bizim piyasada, merak etme Kripto Ramço yanında. Gerisi yalan, hiçbir şey net değil. Korku ve ateş yaklaşıyor, güç bizde. Hisset bu enerjiyi hey dostum, gelme geriye, ilerle hep doğru. Sözlerimizde güvende kal burada. Ramço Hep kazanacaksın sonunda. Adımlarımız sağlam, yere sağlam bas. Her darbeye karşı ruhum hep savaş. Bugünün kahramanı olan Kripto Ramço, hiçbir şey durduramaz onu artık ha. Bütün piyasaların ustası, hayat oyun bize öğretir Ramço okulunda %10 olmayı. Sabır plan, adım adım, çok konuşma, arkana yaslan rahatla, kazananlar burada. Düşmanımız çok bizim piyasada, merak etme Kripto Ramço yanında. Gerisi yalan, hiçbir şey net değil, korku ve ateş yaklaşıyor, güç bizde. Hisset bu enerjiyi hey dostum, gelme geriye, ilerle hep doğru. Sözlerimizde güvende kal burada. Ramço ile hep kazanacaksın sonunda.
Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Doğruyu söyler, vermez taviz. Dinlemeyenler vermeli faiz. Kripto aleminin kralıdır o. Terste kalınca sövmesene lo. Tehlikeyi görüp anında uyanır. Satın bakın düşecek diye bizi uyarır. Onu dinleyenler mışıl mışıl uyurken, takmayanlar tüm gece küfrederek anırır. Ramço'yla bilinçli başlar. Düşse de çıksa da akmaz yaşlar. Kar cebe yakışır, dinleriz onu. Gerisini siz düşünün arkadaşlar. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço.